Hepinize olsun arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir sanal altı maçı başlıyoruz. Arkadaşlar, en son gruplardan sanal altıya kalmıştık. Rakibimiz İsveç. Şimdi Kaan Ayhan oynadı Yusuf Yazıcı'ya. Yusuf Yazıcı yazacak mı? Yusuf Yazıcı ve yazamadı. Yazamadı. Yusuf Yazıcı yazamadı. Gil Okan Yokuşlu oynadı. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı oynadı. Ozan Tufan'a. Ozan Tufan'a. Ozan Tufan. Ozan. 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 Faul. Ay. Çok güzel oldu. Ama ben pas atacağım. Tamam. Ben şut vuramıyorum ki. Gol almıyor ki. Vursam daha kötü. O yüzden vurmayacağım. Oğlum nasıl geçtiğini tahmin edeyim ya onun. Bana diyeceksiniz mal nasıl geçiremedin onu. Ben ne bileyim onu ya. Allah Allah. Oğlum mal mısın? Allah Allah. Dal dal dal. Dal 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 dal. Helal. Oyna şimdi. Burak. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz'ı. Burak Yılmaz'ı atamadı ki. Hayır, hayır, hayır. Hayır, büyük pazara gittim. Faul. Tamam. Arkadaşlar, yorumu sıfır beğeni alan birine hiçbir şey vermeyeceğim. Gol! Gol, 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 gol. Türkiye ilk golünü atıyor. Böyle atarız. 1-0. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı. Gol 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 2-0. 2-0 yaptı ki. Bak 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 gol. Arkadaşlar, bizim yarın 5 aylı maçımız var. Size kim yener? Biz mi yeneriz? 5 A mı yener? Arkadaşlar, ben bugün bir gol atmışım. Abav.
Yani gol dediğim de o kadar da şey değil. Ceza sahası içinden bir gol işte. Ne oldu lan? Offside olmuş. Çağırdım. Alacağım şimdi. Alacağım. Yemeği de alacağım. Aldım. Bırak. Hakan. Hakan Çakıroğlu. Uy oğlum ya. Ya oğlum ya. 2 saat pas atmıyor ki, orada pas gönderse bomboş kaleye vuracağım. Hayır. Uy ya. Hadi. 80. dakikada Türkiye çıkacak mı finale? Aman yarı finale ama çeyrek finale. Oha! Penaltı vermedi. Evet arkadaşlar, çeyrek final maçımız başlıyor. Nijerya işte, Nijerya ile yapıyoruz. Aha. <laughs> O neydi lan? Gol! Ya da aşağı kaleci. Uy. Ya güzel gittim de tamam. Uzaktan deneyeceğim bir tane. Çarpın kıza ne kadar Osman'ı. Aha. Uy, iyi tuttu. Mükemmel paslar bunlar. Aha, vallahi değil. Helal lan olacak. Kısa oyna, kısa oyna.
Gel. Uy. Yusuf Yazıcı. Oğlum Yusuf Yazıcı her hata içinden geçiyor ya. Adamı çıkartacağım ya. Vallahi.
Yeni Nescafe Vanilya.
Vallahi çıkartırım ha seni Yusuf. Şu paslar niye olsun ya? Bu kadar mı zor? Sadece bitiricilikle olmuyor. Allah Allah. Al şu topunu. Al. Aha Yusuf. Uy Yusuf. Adam çıkartırım dedim. Adam herkesin içinden geçti, gol attı. Yusuf Yazıcı. Adam tek gol atıyor. Tek. Burak Yılmaz diğer bölüm sadece bir tane attı. Adam resmen takımı taşıyor derken Ozan Tufan attı gol. Tufan Tufan. Ozan Tufan. Tufan gibi eser böyle. Yusuf Yazıcı. Cevap vermeye gidiyor, yanlışlıkla şuta bastım. Ay ay. Ali, Ali. Bak, ligin en iyi defansı bizim defansı ya. Ay. Top geçer, adam geçmez. Burak'ı gör. Burak sen de yıldız forvetimiz değilmiş lan. Yıldız forvet nerede lan? Bir şey yapmamışım. Pas at. İlk fauli. Fauli. 3-0 öndeyiz ha. Oğlum bu ne ya? Kazanacağız mı? Kazanacağız mı? Lan. Bakın izleyin şimdi. Kendi kaleme yapacaklar. Bunu ilk parayla yapıyoruz arkadaşlar. Bu da son maç. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu videoda yine geldi. Arkadaşlar, artık bundan sonraki bölümde bu final olur herhalde. Bundan sonraki bölüm. Ama yine de FIFA'lar gelir artık. FIFA gelmesini istiyorsanız beğenin. PES gelmesini istiyorsanız abone olun. İşte bu kadar. Arkadaşlar, yani onlar daha zor oyunlar. Bu kolay geliyor. Aslında FIFA kolay da PES biraz zor. O sıkıntı. PES'te belki turnuva yaparız bizimkilerle. Ama nasıl yapacağım ki? Güney Kore'ye bak sen. Hadi bakayım. Kaan Ayhan. Arkadaşlar, bunlar bizi yeneceğini sanıyor. Ama ben Prime açarsam siz görürsünüz. Ya! Ya sen Güney Kore'ye bak ya. Allah. Lan. Helal lan orada. İlk birinci yarı bitti. Şimdi izleyin. Al. Al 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 al. Şu bir, şu bir. Direkt 49. dakikada. Biz boşuna Türkiye'yi seçmedik lan. Biz Türkiye'yi gururlandırmak için Türkiye seçtik lan. Böyle adam olun. Böyle adam olun.
Hadi. Yusuf Yazıcı. Yusuf Yazıcı geri dönüşüm mimarı olmak için gidiyor. Yusuf Yazıcı mimar olamayacak mı Yusuf Yazıcı? Hadi Ozan. Hadi Ozan. Ozan'sın sen. Yusuf'sun sen. Gol! Ozan Tufan! Ozan Tufan geri dönüş. Ozan Tufan atıyor. Orada yanlışlıkla uzun pası bastım ama yine de Ozan Tufan atıyor. Ozan. Biz boşuna buralara gelmedik lan. Zor zor olsa da geldik lan biz buralara. Biz öyle kolay rakip değiliz. Güney Kore. Hadi Burak. Hayır. <clears throat> Biter, biter. 2-1 geri dönüş. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçta görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.